Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Tüpraş'ın faaliyet raporu ile ilgili bilgileri size aktarmaya çalışacağım. Bu bilgileri aktarırken Feray Finansal Teknolojilerin internet sitesinden yararlandığımı size bildireyim arkadaşlar. Bu sitedeki bilgileri size aktarmaya çalışacağım. TÜPRAŞ faaliyet raporuna göre sektörel ve operasyonel gelişmeler başlığı altında firmanın operasyonel bilgilerine baktığımızda 2021 yılının ilk 6-9 aylık döneminde kapasite kullanım oranı %84.1 olarak gerçekleşmiştir. Bu doğrultuda ham petrol ve yarı mamul toplamında 18.9 milyon ton şarja verilmiş, 18 milyon ton satılabilir ürün üretilmiş. Beyaz ürün verimi ise %82 seviyesinde gerçekleşmiştir. Detaylarına aşağıda tabloda yer verilmiştir. Burada bir tablo paylaşılmış arkadaşlar. İşlenen ham petrol ile ilgili toplam şarjda 2020 ilk 9 aylık dönemine göre 2021 yılı 9 aylık dönemde 719 bin ton artış olmuş arkadaşlar. Kapasite kullanımında da yüzde olarak %3.2'lik bir artış var 2021 yılı ilk 9 aylık dönemde arkadaşlar. Üretim olarak da arkadaşlar toplamda 2029 aylık dönemine göre 2021 yılı 9 aylık dönemde %4'lük bir artış var. İlk 9 aylık dönemde bitüm ve fuel oil hariç tüm ürünlerde talepteki toparlanmaya bağlı %6.7 artışla 15.7 milyon tonu yurt içi olmak üzere ihracat ve transit satışlar dahil toplamda %9.3 artışla 19.9 milyon ton satış gerçekleştirilmiştir. Satışlara baktığımızda arkadaşlar genel toplamda %9.3'lük bir artış var 2020 yılı ilk 9 aylık dönemine göre. OPET ile ilgili de firma Eylül sonu itibariyle Türkiye'de 1213'ü OPET, 579'u Sampet olmak üzere toplamda 1792 istasyonu ve 5 farklı terminalde toplam 1069 bin metreküplük depolama kapasitesi ile Türkiye tüketiminde en son açıklanan veriler doğrultusunda beyaz ürünlerde %17.51, siyah ürünlerde ise %12.11 olmak üzere toplam %17.37 pazar payına sahiptir. DİTAŞ'la ilgili de firma Tüpraş'ın ham petrol ve petrol ürünlerinin yurt içi ve yurt dışında deniz yolu ile taşınması operasyonunu yürütmenin yanı sıra aktiflerindeki tankerleri zaman esaslı ya da tek sefer esaslı olarak kiraya vermekte, kiraladığı tankerlerin işletmeciliğini yapmakta, limanlarda terminal hizmetleri vermekte ve sektörde faaliyet gösteren firmalara aracılık ve acentelik hizmeti vermektedir. 2021 yılı 3. çeyreğinde 7,5 milyon ton ham petrol ve 3.8 milyon ton petrol ürünü taşıması yapmıştır. Ham petrol taşımalarının %92.8'i, petrol ürünü taşımalarının ise %94.8'i TÜPRAŞ rafineleri ihtiyacı doğrultusunda gerçekleştirilmiştir. Sürdürülebilirlik faaliyetleri kapsamında İsviçreli Stadler firmasından sipariş edilen 7 adet doğal yakıtlı lokomotifin üretimi İspanya'da devam etmekte olup ilk 2 lokomotif teslim alınmış, tip onay testleri devam etmektedir. Kalan 5 adet lokomotifin 2021 yılı sonunda teslimatı planlanmaktadır. 2021 yılı 3. çeyrek itibariyle 1.2 milyon ton akaryakıt ürünü ve ara ürün taşıyan Körfez Ulaştırma bu miktarın %83'ünü kendi trenleriyle gerçekleştirmiştir ve 2021 yılı taşımalarında sahip olduğu 445 adet akaryakıt vagonunu kullanmıştır. TÜPRAŞ Trading Limited şirketi ile ilgili de firma Avrupa'nın petrol ticaretinde en önemli merkezinden biri olan Londra'da yer almaktadır. 2021 yılı Eylül ayı itibariyle fuel oil, benzin, reformat ve orta distilat ürünlerine ek olarak spot ham petrol ticaretini gerçekleştirmektedir. TÜPRAŞ Trading Limited 2021 yılının ilk 9 ayında toplam 2.9 milyon fuel oil, hafif ve orta distilat ihracatı gerçekleştirmiştir. Aynı dönemde TÜPRAŞ ihtiyacını karşılamak üzere aracılık ettiği ara ürün ve yurt içi taleplerini karşılamak üzere gerçekleştirdiği motorin ithalatı toplam 2.4 milyon ton seviyesinde olmuştur. TÜPRAŞ rafinerilerinin ihtiyacı kapsamında Eylül ayında 8 adet toplam 739 bin ton tutarındaki tüm spot ham petrol kargo bağlantıları TÜPRAŞ Trading Limited aracılığıyla gerçekleştirilmiştir. Sektörel gelişmelere baktığımızda yılbaşı itibariyle Covid-19 aşılarına başlanmasıyla iyileşen petrol talebi sonrası yıl boyu artış gösteren Brent petrol fiyatı Ekim ayında varili 80 dolar düzeyine aşarak son 3 yılın en yüksek düzeyine yükselmiştir. Dünya çapında petrol talebi yıl içinde artış gösterse bile 2019 seviyesini Çin hariç hiçbir ülke tekrar yakalayamamıştır. 2020 yılı ilk 9 aylık döneminde 92.1 milyon varil günlük olan küresel ham petrol talebi 2021 yılında 5.7 milyon varil gün ile %6 artmıştır. Dünya genelinde kısıtlamaların azalması, kişisel araç kullanımının artması ve yüksek sezonda benzin stoklarındaki düşüşün sürmesinin de etkisiyle benzin ürün marjları pandemi öncesi ortamlara ulaşmıştır. Yılın 3. çeyreğinde talepteki toparlanma ile birlikte orta distilat ürün marjlarında hızlı bir toparlanma gözlenmiştir. Bu ortamda Akdeniz kompleks rafineri marjı ilk 9 ayın sonunda 1.1 dolar varil düzeyine yükselmiştir. TÜPRAŞ net rafineri marjı ise Akdeniz kompleks marjının 3.2 dolar varil üzerinde kalarak 4.3 dolar varil seviyesinde gerçekleşmiştir.
Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu verilerine göre 2021 yılı ilk 8 aylık dönemi geçen yılın aynı dönemine göre kıyaslandığında Türkiye'de benzin tüketimi %18.9 artışla 1.8 milyon ton, motorin talebi de %6 artışla 16.8 milyon ton, jet yakıtı ise %38.1 artışla 2.1 milyon ton gerçekleşmiştir. Ve son olarak da şöyle bir bilgilendirme var arkadaşlar. Yazılarda yer alan analiz ve görüşler tamamen yazarın kişisel yorum ve görüşlerini yansıtmakta olup sizin risk ve getiri tercihlerinizle uyumlu olmayabilir, gerçeği yansıtmayabilir ve yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yazılarda yer alan bilgiler yazarın şahsi görüşleri olup FRI Finansal Teknolojiler ile hiçbir ilgisi bulunmamaktadır. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında da değildir diye de belirtilmiş. Tüpraş'la ilgili bu bilgileri size aktarmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şirket haberlerini kanaldan takip edebilirsiniz. Hepinize bol kazançlar, kalın sağlıcakla.